Arkadaşlar merhaba, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe günü Turffontein'deyiz, Güney Afrika'dayız arkadaşlar. Evet, e, Güney Afrika'da bugün yedi koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz Turffontein'le ilgili. Oradaki birinci koşu, bizdeki birinci koşu aynı paralellikte başlıyor saat on üç otuzda. E, burada maiden bir koşu, dişilere ait. üç ve yukarı yaşlı e, İngiliz safkanları bin dört yüz elli metre çim piste çıkacaklar. on bir tane safkan var burada. Arkadaşlar burada dokuz numaralı Montana Nymph Mongava, e, dört numaralı Miss Soho My Have ve üç numaralı Regina Bellissima Mozia denen hiçbirisini ben tanımıyorum. Bunlar herhalde apprenti olması lazım ve amatör, bilemiyorum. Muhtemelen amatördür. Ee, herhangi bir bilgi de yazmıyorlar. Yani yurt dışındaki şeyde de yazmamış adamlar. Neyse, sonuçta e, dokuz, dört ve üç numaralı safkanlar şu anda yurt dışındaki bahis oranlarına göre e, bir tık ön planda. Özellikle bu üç numara artık Amerikan Global View yavrusundan gelme. Global View yavrusu. Global View orijinden gelme babadan. Ona bakarsınız arkadaşlar diyoruz ve ikinci koşuya geçiyoruz. Altılı ganyan ikinci koşuyla beraber başlıyor. Tanıdığımız jokeyler, bazı atları da tanıyoruz zaten burada artık iyice. Yani Güney Afrika'yı da Türkiye kadar neredeyse tanır hale geldik. Ya da Amerika gibi. Maiden üç yukarı İngilizler bin metre çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Burası güne Banko ile başlıyoruz burada. Ee, Existentialist. Existentialist e, Wineker'le burada üç numara Banko arkadaşlar. Güne Banko ile başlıyoruz. O da üç numara. Existentialist. Üçüncü koşu on dört kırkta Maiden dişiler, üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Orta mesafe diyebileceğimiz bir koşu var. Evet, burada da e, on bir atın beşini yazacağız. altı numaralı Tulip Tree. Ray Danielson'la burada ilk atımız seksen bir handikap puanıyla zaten en yüksek handikap puanına sahip safkan. Yani A G F oranı kırkın üstünde çıktı mı arkadaşlar e, bankoyu yapıştırabilirsiniz, yani hiç e, sıkıntı yok. E, iki numaralı Grafen Aerogel. Bu Grafen Aerogel de ne? Böyle bir at ismi mi olur? E, neyse. J P Van der Merwe e, ve bir numaralı e, I'm in Love Wineker'le yine küçük kuponlarda bu üç tane safkan da geçilebilir. Bunlara e, bir tık e, öteye geçtiğimiz zaman, yani şöyle söyleyeyim, sürpriz konumda ne yapabiliriz dediğimiz anda dört numaralı Apache Fighter ve e, on numaralı Lokranza Kelvin Habib'le burada değerlendirmeye alınabilir. Hatta yedi numaralı e, bu Kumalo'nun bindiği Ra Ra Tonga Rose. Bunu da yazmakta yarar var arkadaşlar. Neden olmasın, üç tane e, koşuda yetmiş yedi handikap puanına ulaşmış bir safkan. E, altı diyoruz burada ön planda, iki, e, bir, dört, on, yedi.
Ama Tulip Tree Ray Daniels'ından güzel bir koşu gelecek. Bu aşikar, tam da onun böyle şeyi olmuş. Evet, koşusu olmuş yani. Dördüncü koşuya geçtik. Handikap üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar tabii ki üç numaralı Hamilton Kumalo ile ilk atımız. Ekürülerden ikiyi biz baz aldık. iki numaralı Dawn of Nivera Matsunyane ile. Ama tabii bir de en azından onun kadar e, şansı var. Don't Touch Me Wieneker'le. E, hatırlarsanız ikinci koşuda bankomuza biniyor Wieneker. E, dört numaralı My Master Calvin Habib'le. beş numaralı Blonde Act Van der Merwe. Yani biz aslında bu kadar yeterli ama dilenenler e, ekürleri de buraya yazsın arkadaşlar.
Sadece kötüler acı biber koyuyorlar.
E, ama bana göre bu aya ya bu e, dört numara ve beş numarayla beraber e, yani üç ekürler dört beş kapatın, yani bırakın veya hepsini yazın arkadaşlar.
Daha güzel. Bir tane almış.
Yapacak bir şey yok. iki tane hatta yazdınız mı hepsi kapanıyor zaten.
Şöyle tat.
Evet, beşinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. <clears throat> sekiz tane safkan var burada. Ee, burada dört numaralı Vanderbilt Wieneker'le arkadaşlar Banko.
Acı ses yok.
Evet, diyeceksiniz ki ya ilk ayakta Banko Wieneker, bilmem ne de Wieneker, orada Wieneker, burada Wieneker. Evet arkadaşlar, burada bu safkan bir şekilde görüntü itibariyle diğerlerinin çok ötesinde gözüküyor.
Ben yanlış mı anladım?
Ama burada tab- tabii ki bu ilk ayaktaki üçümüz asla değişmeyecek o. İlk ayaktaki üç banko. Yani bunu değiştirmeyeceğiz biz. Ama burada beşinci koşuda dört numara derseniz ki ya ikisi de aynı jokey gelmez veya ne bileyim. Bizim tekrar bankomuz bu.
İnsanlar bu bunları yemiyor çünkü kemik gibi gözüküyor.
Ama burada bu bankoyu değiştirip değiştirmemek size kalmış bir şey. Yani bir, birinin güven derecesi yüzde seksen iken birininki yüzde yetmiş, yüzde altmış beş diyebiliriz yani tabii ki.
İnsanlar
Ama bu grubun ötesinde bunun yanına şimdi at yazmaya kalktığımızda hepsini yazmamız lazım.
çöpe atıyorlar.
Ve de öyle de bir durum var. Ha, belki bir ve iki bir tık önde olabilir ee, arkadaşlar. Hatta beş numara Diesel and Dust beş numara evet gelebilir.
Bunlara kemik zannediyorlar.
üç numara arkalarından evet, neden olmasın.
Çünkü fazla.
Yani yazmak istiyorsanız buraya at, değerlendirme size ait.
Ama böyle anlıyorlar biber.
Altıncı koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Ha, burada da bir tane alternatif bankomuz var. Buranın e, bu koşu geçeceğini düşündüğümüz üç numaralı Moonshining Through Kevin de Melo ile iki yüz dört numaralı Sheldon'la beraber alternatif bankomuz arkadaşlar.
Güzel şey.
Bu yüz falan handikap, bunlar Ryan Munger'in bindiği bu safkan e, daha sonra e, eğer bunu alternatif banko atmazsanız biz üçü baz aldık burada, onu söyleyeyim size. E, çünkü bu da şampiyon bir safkan görüntüsü var. iki yüz seksen yedi gün sonra çıkıyor.
Bir tek tabii o bir handikap, yani biraz e, sıkıntı yaratabilir. Dediğim gibi bunun yanına at yazacaksınız, altı numarayı yazarsınız. E, küçük kuponlarda bu kadar yeterli olur. Yani yedi numaralı Fair Away Winter e, Gavay'la ve e, burada e, bu ekürlerde ilave ettiniz mi burası adeta kapanmış gibi olur arkadaşlar. Yani üç e, ve dört ekürler, alternatif banko, altı rakibi, yedi ve iki de sağlam almak isteyenler için e, rahatlıkla yazılabilecek bir e, durum var. Burada yine Wienecker yalnız güzel bir ata biniyor. Artık yazmadık bunu ama dileyenler onu da düşünebilir. Yedinci koşu handikap dişiler üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. E, dokuz tane safkan var. beş numara Special Variety Ryan Munger'le. İlk atımız dört numaralı No Time Is Taken Wieneker'le. sekiz numaralı Kiss Me Captain The Gueva ve iki numaralı Golden Aspen Rensburg'la arkadaşlar. Evet, e, burası beş, dört, sekiz ve e, iki numaralı safkanlar. dört tane atla geçeceğiz arkadaşlar. Var sizin atınızda yazabilirsiniz burada ama beş numaranın ben e, ağırlığını koyacağını düşünüyorum bu koşuda. Evet arkadaşlar, böylece e, Turffontein'la ilgili Güney Afrika'daki bu yarışlarla ilgili videomuzun sonuna geldik. Ee, Ankara bugün e, premium üyelere ait oldu. Kocaeli açık. Kocaeli'de de güzel bir videomuz var. Değerlendirebilirsiniz. Ankara'da da e, iki tane alternatif banko, iki tane de sürdürek bankomuz var. Saratoga için premium gerekiyor. Çok zor bir e, yarış günü Saratoga'da arkadaşlar. E, Foslas'la ilgili videomuz zaten yayında e, diyoruz ve evet arkadaşlar herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.